Oğlum sakin ol. Arkadaşlar bugün kaçıncı gün? 18, 29, 11. gün. 4 eşleşme oldu Faça ile birlikte. Benim gördüğüm <clears throat> ama dediğim gibi ben Faça ile Mamba'yı sürekli ayrı tutup gündüzleri falan işte babam arada açtı falan ama gördüğümüz 4 tane oldu. <clears throat> Şimdi ben Karong'u içeri aldım. Mamba'nın hareketlerini ve Karong'un hareketlerini gözlemleyeyim diye. Faça Mamba'yı çok kıskanıyor. Oğlum sakin ol. Faça Mamba'yı çok benimsemiş. Ama şöyle de bir şey var. Gerçekten Mamba kendi eşini seçti. Allah'ın izniyle. Çok güzel bir eş oldular. Bakın daha dişinin yanına dahi yaklaşamıyor Karong. Yani eşleşmeye çalışmıyor bile. Ki yanına gidince Mamba'nın hareketleri <clears throat> yine işte böyle kuyruk indireyim. Zaten hiç bir tepkisi bile yok. <clears throat> Kızım. Mamba şimdiden kaşınmaya başladı. Biz yandık. Aferin benim oğlum, aferin. Kızım.
Evet, Karongo da kuyruk indiriyor ama bakın görüyorsunuz değil mi? Dişleme hareketi yapıyor. Yani bunun hiçbirini bakın görüyorsunuz değil mi? Aferin benim kızıma be. Aferin benim kızıma be. Ya nasıl bir karakterlisin sen ya arkadaşlar. Mamba gerçekten yani Mamba'nın böyle neden böyle olduğunu öğrenmiş olduk. Gerçekten eş seçiyor ya hayvan. Eşini biliyor yani. Burada yetişen Karong'la burada büyüdü. İşte Mamba Kobra ile kardeş olduğunu biliyor yani. O kadar karakteri var. Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Maşallah subhanallah ya. Arkadaşlar bir maşallahınızı eksik etmeyin. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Yorumlara maşallah yazan. Fazla rahatsız etmeyelim. Birleştirdim. Bakın birleştirince direkt birbirlerine hasret şekilde birbirlerini kucaklıyorlar, böyle sarılıyorlar, oynaşıyorlar. O yüzden bu taktik çok güzel oldu. Yani ben buraya paleti koydum, birbirlerini görüyorlar. Gece mesela ayrılardı. Ondan sonra <clears throat> paleti açıyorum, tık gidiyor. Paleti açıyorum, tık gidiyor yanına. Hemen oynaşıyorlar falan. Tamam, taktiği çözdük. Taktiği çözdük. Şu anda gösteremiyorum size. Taktiği çözdük. Kısıtlama yiyoruz. Ya şey diyenler var. Ya aslında ben de ayırma taraftarıydım. Bakın ben de ayırma taraftarıydım. Ama arkadaşlar mutlular. Yani bu sonuçta doğada işte ya hadi biz gidelim demiyor bunlar yani. Doğada bitene kadar peşine koşturuyorlar. Artık kaç tane dişi kaç tane yumurta yaptıysa o kadar yavru oluyormuş. Yani bu çiftleşme sayısının artması yavru sayısını arttırmıyor diyen de var, arttırıyor diyen de var. Yani yumurta asıl yavruyu etkileyen yumurta sayısıymış. Dişinin ürettiği yumurta sayısıymış. Ama işte yoruluyor, bitkin düşüyor falan, bir şey değil yani. Sonuçta bitkin düşüyor. Zaten yemek veriyorum. Ertesi gün yine dinç oluyor. Ben sürekli birlikte tutmadığım için ertesi gün dinç bir şekilde devam ediyorlar. Bakalım bugün de yine birleştirdim. Artık 5 olur, 6 olur. Mutlular ya. Ne yapayım yani? Mutlularsa o kadar bekledik. Hayvanlar mutluluğunu yaşasın doyasıya. Arkadaşlar bakın. 1 dakika, 2 dakika geçti geçmedi. Tak diye eşleşme. 5. eşleşme. Faça yine yerlerde. Dur kızım, tamam.
Faça yine yerlerde. 5. eşleşme oldu. Bakın gün boyunca şeylerdi, ayrılardı. Bunu ben artık taktik diye anlatacağım. Bizi izleyenler de besliyordur yani. Bu besliyordur derken bu şekilde uğraşanlar vardır. Ben bu süreçte kesinlikle ve kesinlikle dişinin zorla tutulup işte yok kafadan tut, yok kısa bağla. Ben buna karşıyım. Bu saatten sonra karşıyım. Öncesinde bilmiyordum. Neden bu saatten sonra karşıyım? Bu hayvan kendi eşini seçtikten sonra o kadar mutlu oldu ki, o kadar süreç kolay ilerledi ki, demek ki hayvanın eşini seçmesini sağlamamız gerekiyor bizim. Olay bundan ibaret. Hayvan istemiyorsa isterse kralı gelsin ya. Dünyanın en iyi köpeği gelsin, eşleştirmeyeceksin kardeşim. Eşleştirmeyeceksin abi. Başka dişi bulacaksın ona. Bu hayvanın eşini kendi seçtiğindeki mutluluğu gördüm ya ben. Benim düşüncem budur. Bunu da tavsiye ederim. Videolarımda da anlatırım. Yok işte zorla çiftleştirdik, ondan sonrakilerde devam etti falan filan. Ben yapmayacağım. Yapmayı da düşünmüyorum. Dişi eşini kendi seçecek. Süreç böyle kebap gibi otur izle. Bak kafesi şeyi açtım. Palette indirdim. 2 dakika 1 dakika oldu olmadı içeri gittim. Şeylere bakmaya işte kaynatacağım falan filan. Bir çıktım ses oldu, bir çıktım eşleşmişler. Bu kadar basit yani. Bu da 5. eşleşme bizim gördüğümüz. Ki dediğim gibi ben sürekli ayrı tutuyordum. Sadece ben işteyken babam açtığında da işte fotoğraf atıyordu. Orada o zaman da bir kere oldu yani. O zaman da bir kere oldu. Mis gibi. Hayvanlar hem dinleniyor da. Ne oldu oğlum? Bak Karonga durdu mu? Durmadı. Karonga dişledi. Nasıl dişliyor Karonga? Bak façayı saldım. 1 dakika 2 dakikaya tak. Hayvan eşini kendi seçecek. Çift kendi olacak. Bunu sağlamamız gerekiyor bizim. Ben bunu öğrendim. Mesela Kobra'ya Karonga böyleydi. Kobra'ya hiç böyle değil. Yani bu kadar bile daha az olur yani. Daha fazla yapar Kobra'ya. Artık ya şimdi bu ilk olduğu için ben böyle biraz deniyorum arkadaşlar. Tamam mı? Yani Kobra'yı yanına götürüyorum. Karonga'yı yanına götürüyorum. Tabii ki ben de biliyorum Mamba'nın yanına götürmeyi ama bu süreçte bunları öğreniyoruz. Şimdi bunu bir kere yaptık. Ertesi sefer nasip olursa bir şey yaparsak eş belirlendikten sonra tamam. Başka erkeklerle işimiz yok bizim ama şu anda ben görmek için yani kızan ne zaman bitiyor, hareketleri nasıl dişinin, onları görmek için böyle şeyleri yapıyorum.
İşte ben gelince rahatsız olması falan olmuyor yani. Hayvanda rahatsızlık yok, karanlık oda olacak. Öyle bir şey yok. Hayvan eşini seçecek. Gerisini bırakacaksın. Evet. Ben şimdi hayvanlara bakayım. Karanlık çökmeden. Güvercinlere bakacağım. Yemek vereceğim. Keçilere bakacağım.